Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün yanımızda Savaş var. Savaş hoş geldin, ne haber?
Hoş buldum abi. Senden ne haber?
İyi ya, Arap sunucusu gibi bir şey olmuş bu ha. Araplar var baksana, uçağı almış bunlar.
Evet, evet abi.
Biraz bunları tokatlayalım ya.
Araplar ama evet biraz Arap tokatlayalım abi. Hep Türk olmuyor.
Evet, birazcık Arap tokatlama <laughs> zamanı. Hadi bakalım. Duo Squad bugün abi. En azından sohbet muhabbet dönüyor. Ben Squad'la sohbet edemiyorum.
Öyle mi?
Abi direkt ortaya indim ya.
Evet abi, evet vallahi.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Bam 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 vuralım burada ya.
Tamamdır abi. Bende yine silah yok.
Oğlum nereye gitti lan bu millet? Ya koltuğum.
Çek a**ına koyduğumun gözü. Çek.
Yukarıda biri var.
Tamam.
Artık yok. <laughs>
A T P de var. Üstü de var. Gel abi.
Yukarıya mı vurdun sen?
Evet ben yukarıya vurdum.
Helal sana. Kimse kalmadı orada bu tarafta.
Tamam burası okey o zaman.
Bas gittin, önümüze doğru gidelim. on iki kişi kalmış. on bir kişi kalmış. Aa sağ sağ. Sağ bayağı kalabalık ya.
Geliyorum abi. Şu enerjiyi de basayım. Helal abi.
Ay şu taraf daha çok kalabalık. Abi sağda kalabalık, solda ya. Şu sola oynadım o zaman.
Geliyorum abi.
Üstünde üstünde aynen. Yatıyor çatısında. Hayır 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 hayır. Mermi çalmadı çocuk.
Alırım abi.
Kalabalık orası. Helal sana. Ulan manyak bak ya. Ulan biri sola pusmuş, biri karşıda, biri üstümüzde he.
Evet evet abi. Pusuyorlar sadece. Arap ya bunlar bir de.
Ulan var ya, tam arabikler he.
Aşırı sağlam pusuyorlar.
Thank you.
<laughs> Vallahi abi ya.
Öleceğim diye çok korktum. Bak orada onu vuracağım ben. İyi izle. Tam arabik bak.
Tamam abi o sende.
Şu an pusarak oynuyor ya. Üstümdeki ne oldu bizim?
Çok güzel Türk çıktı.
Üstümüzdeki öldü de mi direkt?
<laughs> Evet abi. Onu o üsttekini aldım zaten.
At, atladı mı o, ne yaptı?
Aşağı düştü o.
Aşağı mı düştü?
Yo yo. E, üsttekini vurdum aşağı aşağı düştü baygınken.
Tamamdır.
Alırsın abi. Bo- bomba atayım mı sana abi?
Var var.
Okey.
Oğlum.
Helalsin abi.
Aşağı düştü bu. Şarjörde. <laughs> Şarjörde yakındı garibim.
Eline sağlık abi.
Burası tertemiz oldu. Gidelim abi. E, işimize gücümüze bakalım bu saatten sonra artık. Değil mi? Hak ettik yani.
Tamam, aynen öyle abi.
Abi bir tane M dört çıkmadı lan.
Önümde şeyde içeride adam var ya abi. Tamam. Çok iyisin abi.
Bomba attı bana.
Bomba atıyor bu sefer.
Help!
Ne yapıyorsun be? Bot, bot bunlar bot. Canlanmam var. Ben üstüne atlarım abi.
Bir tane. Vallahi bende de can yok ya. Toplayacağım şimdi orayı geri gidip.
Kit yok mu abi sende?
Halledeceğim halledeceğim var var.
He tamamdır abi. Ben de geliyorum. iki bin yirmi beşte oradayım inşallah.
Harbi mi?
Vallahi çok geriden attı. Ama yine oradan geçiyor yani. Ne oluyor be?
Aha nakım ben ama cover'ım.
İşte. Cover mısın abi?
Sen yetişebilir misin?
Çok az.
Ha evet evet.
Evet tamam. dokuz yüz metre sekiz yüz geliyorum.
Çok da güzel cover'ım biliyor musun?
Tamamdır abi. İnşallah gelmiyorlardır.
Vallahi yo yo gelmiyorlar gelmiyorlar. Gel bakalım.
Geldim abi.
Bir şey diyeyim mi? Burada bayağı kill vardı, toparlardık ya.
Helal abi.
Bot değilmiş lan bu.
Tepede de var. Hemen. Açıktan geliyor bak.
Vurdun onu.
Tepede de var abi.
Helal sana.
Tamam.
Burada M dört var, lazım mı?
Marked a location.
M dört var abi bende.
Tamam ben cover'ım yine ya. Ben de yelek diye bir şey yok zaten. Şuradan bir yelek çözeceğim şunlardan.
Sen yeleği çöz abi.
Ulan oraya baktım ben, kimse yoktu. Manyağa bak.
Yatıyor değil mi abi?
Thank you.
Yatarak sprey atıyorlar.
İnan bilmiyorum ya.
Bayağı yedi bu arada.
Orada portal atabiliyor musun ya? Atalım gidelim istersen.
üç portalım var. Gidebiliriz.
At birini.
Bir dakika.
Ha birini de oraya.
Oo, arkadaşlarını çağırdı. Buraya. Sen geç abi.
Geçtim. Geçemedim. Geçtim.
Ah bu sefer çok yakın attım. Neyse bir şey olmaz. Yanlış attım da.
Çözdük çözdük geldik. Tamam bunu da çözdük.
Geç abi.
Bu arkadaşları mı çağırdı acaba bize ya?
Evet evet çağırdı. İki, iki kişi geldi buradan orada.
Aha vurdum onu.
Arkada da arkada da botular.
Ha indiler indiler, paraşüt indiler.
Yine paraşütle adam indi. Adam indi.
O çatıda onu vuracağım.
Alırsın abi, zıplıyor.
Ay özür dilerim ya Kobra.
Araç geçiyor abi, gördün. Aslında bir aracımız olsa güzel olurdu.
Dört kişi girdi şuraya.
Evet evet abi.
Abi oraya kapı atamaz mıyız ya?
Bug'imiz var. Ama arka tekeri patlak.
Ha çatıda sana mı atıyor?
Bunlar çok az. Evet evet bana atıyor.
Güzel. Onlar bizi oynayacak bence. Eksiyiz ya biz. Oo yıkın abi yıkın. Aynen böyle aynen böyle. Aa motor.
Bayağı sıkıyor. O, o da gitti. Evet abi onu çekti.
Aha.
Eline sağlık abi.
Oynadık mı oraya? Halı var. Bindin.
Oynayalım abi. Tamamdır abi.
Sür. Yerden sür, vururuz onları biz. Spreyleriz.
Tamamdır.
Molotov bomba atacağım oraya ne varsa. Yakınlarında durma. Yakında durma.
Bak bu var ya. Al işte. Keşke aldığında şöyle. Portal var mı abi?
Yok.
Bende de portal yok. Aynen sen gidebiliyorsan git abi.
Hayır.
Yok yok beni, beni bitiriyorlar şu an sadece.
Hayır.
<laughs> Maça bak.
Hayır. Abi çıldıracağım ya.
Abi sen direkt buradan da çık. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Herkes çıkıyor. Şuna bak, herkes buraya geldi lan.
Evet evet abi.
Ne istiyorlar bana? beş elli altı mı yok oğlum? Dur şuraya gideceğim. beş elli altı alacağım. Hadi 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 in.
<laughs>
Lan beş elli altı mı yok dedim iyi ki ya. Gerçekten yok, şaka yapmıyorum ya.
Maç var ya çok değişik bir maç oldu abi.
Harbiden öyle oldu ya. Bir acayip geldiler.
Ya halıyı de, şey, dönmüyor, joystick'le oynuyor ya.
Oynadılar bana.
Oo bunlar dört kişi. Ama işsizler.
Benim şuradan bir beş elli altı çözersem nanay gülüm nanay olacaklar da.
Kulübeye de girdi. Evin arkasında da var.
Ah, şimdi birazcık zor. yüz beş param var aslında biliyor musun? Ulan şuradan kill bar çekeyim ya.
Onu da alırdın abi. Çok çok yedi bayağı. Açıkta da var. Eline sağlık abi.
Şey söyleyeyim mi ya? Ya uğraştırıyorlar ya.
Mermi, mermi kalmadı değil mi abi?
Mermi yok, yine yok. Set de yok zaten.
Dükkana dü- dükkana gidebiliyor musun abi?
Var var, ona gideceğim. Aslında şeyim de var. Ne deniyor ona? Hmm, battaniyem var. Bak bak.
<laughs>
Lan biri oynuyor üstüme. Üstüme birisi oynadı.
Kaldırma kulesi dolu mu abi?
Seni kaldırabiliyorum değil mi?
Evet evet benim kalkmam var çünkü.
Oğlum ben o zaman seni kaldırsaydım ya keşke.
Ya ben sen kill alırsın diye bir şey demedim de. O burada da adam var.
Bir şey değil mi? Şuradan mermi çekeyim.
Var mı yok.
Bir de üç set çekeyim, hemen seni kaldıracağım.
Olur abi. Bu maç bayağı iyi geçti şu an.
Hmm.
Aşağı düştü o.
Hayır ya. Vallahi bir şey diyeyim mi?
Kaldı kalkmam kalkmam var. Kalkmam var abi.
Ay varmış lan. Ya bir şey diyeyim mi? Şuraya oynasam bir sürü kit toplayacağım. Aç gözlülüğümden öldüm ya.
<laughs> Vallahi.
Bak. İki nak verdim oradan. Dedim oraya oynayayım. Sol taraftaki ne çabuk çıktı ikinci kata oraya. Dur ben seni direkt kaldırayım ya.
Bu arada bu aşağıda da kaldırma var abi. Evet abi. Bu aşağıda da hemen kaldırma var. Süre bitiyor çünkü.
Bence direkt ka- kaç saniyesi var sürenin? elli dokuz saniyesi var değil mi?
Bilmiyorum şu an sanırım evet. Daha zaten oraya gittiğinde o azaldığında otuzda kaldı.
Tam buraya çakılıyorum.
Olur abi.
Tamam buraya atlıyorum o zaman, çakıldım.
Sen orada adam olduğunu gördün değil mi abi?
Ah. Zemin kattaydı.
Fark ettin orada adam olduğunu.
Yeni girdi. Yeni girdi sandım ben. Ay orada birileri var lan.
Bazen işte sesleri böyle hatalı.
Orada biri var. Hiç işim yok onunla, biliyor musun? Seni kaldıracağım.
I'm recalling a teammate.
Seni kaldıracağım.
Thanks.
<laughs> Yatıyor yerde. <laughs> Geliyorum abi. E, tepesindeyim abi, vurabilirim istiyorsan.
Nerede o? Hı hı.
Helal abi.
Üstümüze gezen kim? Halıyla. İndiler karşıya.
Bir kişi. Helal abi. Ben hala halıya doğru adam var. Eline sağlık abi.
Oy.
Yine halı geldi. Bayağı indi abi. Arkanda. Oy maşallah. Benim benim önümde var.
Ha ben seni kaldırmam lazım.
Üstümde yani. Üstümde var abi benim.
Mermim yok ki hiç. Abi çok eğlenceli geçiyor fight ha.
Mermi kit var mı abi?
Üstümde atlayacak mı?
Atladı aşağı.
Henüz atlamadı.
Atladı mı yok. Atlamadı.
Thank you.
Tamam.
Al kit attım iki tane. Mermi yok bende hiç. Sende var mı?
Bende beş elli altı var abi. Pompalısı da var adam. Mermi, gel abi gel. Şimdi mermi attım size.
Molotov çekti. Abi ne son fight alanı ya.
Buyur abi, mermi attım sana.
Basıyor da.
Şu benim son otuz mermim bu arada. otuza sıfır.
Bekle onu dans ettireceğim.
<coughs>
Aha atamadım. Çatıda çatıda.
Yok yok, bana mol, moli attı.
Molotov'la yakaladım onu. Hayır sen yine mi gittin?
Ha, helal abi.
Yanma bari.
<coughs> Canım yok ki abi. <coughs> Canım yok, ölmüyormuş, sıkıntı yok.
Ha can yok.
Canım yok ki abi, direkt tek attı.
Atmıştım ben sana.
Alamadım abi, adam direkt rushladı ya.
Hmm. Abi çok acayip.
Kaçarken otomatik almadım.
Red Dot var mı sende Red Dot?
Red Dot yok abi, holo var.
Tamam boş ver o zaman.
Şu lootlarda vardır illa ki.
Thank you.
Bakayım bir şurada var mı? Burada Red Dot yok. Burada yok. Çok değişik bir maç oldu abi. <laughs> Yasak halka bir şeyler oldu.
Değil mi? Aşırı iyi geçiyor ha.
Evet abi, bayağı sarıyor ama.
Oy bir şey değil mi? Çok zevkliydi buradaki fightlar ya. Aha bak.
Aha, adam var.
O buraya sıkıyordu.
Marked a
Eline sağlık abi.
Bot, bot oraya boşa sıkmaz.
location.
Arabaya alıp gelsene sen, orada eminim ben o.
Evet, evet, ya, ya A F K vardı.
A F K değil, biraz önce sıktı o bize.
Tamam abi, gideyim.
Bize bot taklidi yapacak o. Aha.
Döndüm abi. Geri. Al, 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 alabilirsen hemen vurayım onu.
Vurdu mu bir mermi?
Ha, ben onu bir şey yapmadım sen vurursun diye. O yok kaçtı arka, arkaya geçti onu alırım ben.
Helal sana.
Aldım abi.
Şurada şey var. Bak dedim ya sana, bot taklidi mi bizi çekecek? Bot da geldi onu vuruyor.
Evet evet. Bu arada Red Dot buldum abi.
Tamamdır. Ben de bundan alırım zaten. Gel gidelim.
Bunda benzin yok.
Lan. Aa, araç geliyor sandım. Gel gel, burada buggy var bir tane.
Altı hemen mod var abi. Mod dolu.
Burada burada modda. Buradan naklar. Aha şeyin tepesinde lan.
Çatı baygın. Ay şey baygın demişim. Aynen baygın. Beleşkil.
Canı bir şuradakinin ya.
Marked a location.
Görüyor musun hiç? Yok değil mi?
Yok ben görmüyorum şu an. Gördüm seni.
Oy.
Baydım onu abi.
Helal, gel kafalayalım. Kafaladık onu ya. Lan şuradan önünden biri mi geçti?
<laughs> Evet evet araba geçti sanırım. Araba mı geçti? Adam mı geçti bilmiyorum da.
Ha, kill var. Senin herhalde.
Tamam benim abi o. Sanırım burada daha yok.
Abi bence yok kimse ya. Gidelim mi?
Gidelim abi. Daha var on bir kişi.
Çok zevkli geçti ya.
Arkaya drop da attı. Evet evet abi o Pochinki Fighter bebek gibiydi.
Pochinki Fight'ı gerçekten bebek gibi. Ben de keyif aldım yani. Lan! Ne yapıyor bu manyak?
Aa! Bu ne yapıyor burada?
Yanlışlıkla eziyordum lan.
<laughs> Aa bak orada abi dedim gibi. Var.
Ona iki headshot atayım buradan.
Araca bir sis atayım da. Oo yan taraf da var.
Lan var ya.
Çok iyi sıkıyorlar ama. İyi de sıkmıyor da.
Boş sıkıyor ya.
Şu aracı bir alabilsem güzel olacak.
Uzun hızlı var mı sende?
Aracı kaçırayım da. Efendim abi?
Uzun hızlı.
Var abi vereyim.
Versene, tombur vereyim sana. Bak şimdi.
Yan taraf da vardı değil mi? Evet. Neresi?
Şuradaydı.
Marked a location.
<clears throat> Biraz yakına gidelim mi abi yoksa? Ha, tam tepelerine çıkabiliriz şu karşıya.
Bak şurada tam.
Marked a location.
Karşı tepe burası.
Eline sağlık abi. O şeyde mi abi?
Bot. Ha şeyde çıktı gidiyor bak halıyla. Neyse gitsin.
Halı, halıdan halıda bak bak. Abi şu karşımıza oynayalım istiyorsan.
Şu şeyi vurmak istiyorum ya.
Marked a
Şuraya bak,
Halı karşı indi
location.
smokladı ya.
karşıya abi. Karşımızda. Hemen karşımızda dediğim gibi.
Tamamdır. Vurduk onu.
Enemies ahead.
O hemen taşın arkasında.
Şu taş mı?
Marked a location.
Oraya indi. Evet abi o tepeye indi.
Ya şuradan
Marked a location.
Yakınına gidelim mi abi?
şu koşanı vuracağım bir Pochinki'den çıkanı, sonra bakacağım ona ya.
Tamamdır abi. Ben de oraya bakayım ufaktan.
Aha ulan sağa sağa çıkmış bile adam.
Oo.
Hmm.
Eline sağlık abi. Şu önümün tepe var.
Benim de.
Hemen istiyorsan arabayla gidelim oraya.
Gel gel gidelim. Aha. Dal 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 dal.
Ben şu ağacın orada durayım mı yoksa?
Dur.
Şurada. Böyle bir bakalım.
Ya burada bir yerde yatıyor ya.
Evet evet yatıyor abi o net.
Aa önüm kaya, önüm kaya, önüm kaya.
Bomba mı attı?
Bir saniye.
<laughs>
Manyak adam ya.
Abi açıktı hemen abi şurada.
Enemies ahead.
O zıplıyor. O garibim zıplıyor.
Zıplıyorlar abi.
Diğeri nerede? O da yok.
Yok. Bir tane gördüm sadece ben abi.
Ar- Arkadaşlar direkt ban yiyoruz ya. Direkt ban atıyorlar. Problem yaşıyoruz. Kusura bakmayın vurduğum için. İn bakalım.
Abi şurada baygın mı var?
Aa yatıyor lan bunu.
Loot. Loot.
Loot lan o.
<laughs> Lootmuş abi.
Lootmuş lan, ben yatıyor sandım lan.
<laughs>
Buradalar ya. Bak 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 bizim miydi?
Evet bizim abi. Bak bizim ama bunlar nerede? Bence yatıyorlar. Çok çok güzel yatıyorlar.
Solda biri yatıyor. İkisi de yatıyor bak. Baksana şunların haline bak bak.
Watch out.
Ses yapmasa sürünerek gidelim gel.
<laughs> Tamam abi.
Gel gel sürünerek gidelim.
Havalayalım mı?
Hayır sürünerek gidelim, yanlarına bakalım ne yapacaklar. Yat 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 yere yat. Dönüyor bir tanesi bu tarafa.
Tamam abi. <laughs> Aa tiplere bak. <laughs>
Gördün mü? Allah'ım çıldıracağım ya.
Evet evet.
Dans ettirme bombası var mı sende?
Nasıl yatıyorlar?
Ne yapıyor bunlar?
Ne, dans et, dans ettirme yok abi.
Valla.
Vallahi yok.
Dur yanlarına gidip düşman burada falan yapalım böyle.
Dans ettirelim ne güzel.
Harbi bu, bunlar ne ayak lan?
Aa!
Abi Arabik teyyare var ya.
<laughs>
Gerçekten Arabik teyyare var ya. Arabik teyyare.
Genelde diyorlar ya.
Hey Arabik teyyare.
<laughs>
Arabik teyyare.
Oğlum bunlar yiyişiyor lan.
Aa! A F K mı bunlar?
Arabik değer.
<laughs> Bunlar ne yapıyor? A F K bunlar bence. Bence A F K'lar. Anneleri kızdı. Çıkın oyundan dedi.
Daha gel yanına yatalım biz de. Ne güzel.
Biz de yatalım. <laughs> Abi bu adamlar buraya kadar A F K kaldıysa helal olsun bu arada.
Dur soru çekeceğim gerçekten ya. Arkadaşlar bakın biz burada girdik. Sona adamlar kaldı. Burada yatıyor, A F K kalmışlar. Bunlar ne yapıyor burada? Bu adamlar nereye bakıyor burada? Anlamadım hala. Nereye kadar bekleyecekler bilmiyorum. Son alan burada. <laughs> Arabik.
<laughs>
Manyak lan bunlar ya. Harbiden diyorum manyak. <laughs> Oğlum bence var ya harbiden bunlar abi kardeş falan oynuyormuş. Bunlar abi kardeş oynarken büyük ihtimalle bir şeyler olmuş.
Olabilir abi.
Ya okula gitmişler. Tam okul saati ya.
Evet abi.
Bence öyle bir şey olmuştur. Lan Türkler mi acaba lan?
Olabilir abi, evet.
Yok.
Yok, yabancılar bir de.
Yok yok. İngiliz bunlar.
İyiydi vallahi abi.
İngiliz atı. <laughs> Ama bu çünkü fight çok zevkli değil miydi ya?
Abi aşırı zevkliydi Pochinki Fight vallahi.
Ama ben de sar, beni de sardı.
Victory belongs to us.
Eline koluna sağlık Savaş.
Eyvallah abim, senin de eline koluna sağlık.
İzleyen herkese çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle Savaş, görüşürüz.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.